Bu sefer bayramlamadım diye. Güzelim diye. Ben bunu artık ondan sonra boyuna dinlemek zorunda kaldım. Ne olduğunu dinlemek zorunda kaldım. Aşklarım, canım, kurbanım. Ben de şurada affedersin köle gibi duruyorum.
Yanınızda sürekli ya, o kadınlarla konuşuyor.
Sürekli konuşuyor, konuşuyor. Artık dedim dayanamadım. Bir de pandemi girdi mi araya? Tamamıyla benim artık altmışlık ilaç kullanıyorum. Psikoloji ilaçlar kullandım. Tamam dedim çocuklarım ister bakın ister bakma. Emekliyim yok. otuz yedi seneden beri ev işlerinde çalışıyorum. Gurur duyuyorum. Namusumla, şerefimle.
Bunun için aşağılamaya kalktı mı sizi ev işlerinde çalıştığınız için?
Evet, sen konuşsam çok olur.
Tabii.
Bana.
Size yazıklar olsun. Hakikaten yazıklar olsun.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Yani bir emekçi kadına bu çocukları büyütmüş, size kaç tane evlat vermiş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Elini öpeceğiniz, ayağını öpeceğiniz kadına.
Ece Hanım bak dün de, dün de söz vermediniz. Bak dün de söz vermediniz. Bak cevap vereyim.
Ama niye yalan söylesin ki böyle bir şey? Sizi korumak için kaç gündür konuşmuyor bu kadın zaten.
Ya dediğimi dün burada söyledim. Bak söylediğimi söyledim. Söylediğimi söyledim.
Neyi söylediğimi söylediniz siz? Ben böyle bir şey hayatta söylemedim dediniz.
Ya o bahsettiğiniz kelimeyi söylediğimi söylüyorum dün. Söyledim ama dedim. Niçin söyledim dedim.
Evet.
Ha, böyle bir şeyin gerekçesi var yani.
Bunu söyle.
Bir kadına böyle bir şey söylemenin bir gerekçesi olabilir mi sizce? Bir kadına başkasının pisliğini neyse ben burada söyleyemiyorum demenin herhangi bir gerekçesi olabilir mi sizce? Herhangi bir mantıklı gerekçesi olabilir mi sizce? Ya benim yüreğime hançerler saplanıyor kaç gündür susmuş, bir de hala sizi korumak için susuyor kaç gündür, farkında mısınız?
Ha bir cevap verin, bir cevap vereyim.
E verin peki, buyurun verin, ne cevap vereceksiniz çok merak ettim.
Koruma, korumaya, bak korumaya, korumaya. Bak korumaysa beni dün akşam oğlum aradı.
Bir şey müsaade yine istiyorum.
Evet.
Hak benim öyle değil mi konuşma hakkım? Bir de e, e, şimdi unuttum ne diyordum.
Sakin ol anneciğim, sakin.
Aferin var.
Neyse söylesin, ne diyecek çok merak ettim,
Sakin ol.
Dün akşam oğlum aradı.
söylesin. Evet.
Dün akşam oğlum aradı. Saat on. Burada serviste giderken aradı. Eve varınca ararım dedim. Bak eve varınca ararım dedim.
Evet.
Eve varınca aradım. Saat on buçukta başladık. Saat ikiye kadar telefonda konuştuk. Sesim gitti. Bak sesim gitti. Baba biz seni oraya çıkmanı istemiyorum. Yarın oraya gitmeyeceksin dedi. Gitmeyeceksin dedi. Bak oraya gitmeyeceksin. Ne yapacağız oğlum dedim. Ne yapmamızı istiyorsun? Söyle dedim. Sen ne yapmamı istiyorsan ben onu yapacağım. Ben çözüm adına, uzlaşı adına her adımı atıyorum. Atmak da isterim. Ya karşımdaki beni ikna ettikten sonra, izah ettikten sonra ben her adım atarım. Dedim bana bunu izah et. Bana izah, izah et. Ondan sonra dedim konuşmayalım. Bak izah et bana dedim.
Ne yapmamı istiyorsun? Duruyor duruyor aynı şey. Duruyor duruyor aynı şey. En son tehditlere varasıya kadar, bak varasıya kadar diyorum. Hatta ilkten dedi ki annemin de üzülmesini istemiyorum. Senin de üzülmeni istemiyorum.
Tamam, bu lafta bir şey yok.
Yok, yok bir dakika yok. Yoksa
Ya siz ben sana Ali Bey bak bir şey söyleyeceğim. Söz vermiyorsun diyorsunuz ama ben size çok güzel söz veriyorum. Diyorum ki bakın her şeye rağmen hayatta katlanamayacağım bir şey. Az önce söylediğiniz şey bana söylenmiş sayarım. Ona rağmen dönüp söz veriyorum. Siz böyle bir aşağılamada bulunmadım dediniz bana günlerdir. Ben hayatta onun yaptığı işi aşağılamadım dediniz. Şimdi burada kızları, hadi herkes siz sürekli herkes yalan söylüyor, biz siz doğru söylüyorsunuz. İlk, Fatma Hanım aynı şeyi söylüyor. Cemile Hanım aynı şeyi söylüyor. Habibe teyze aynı şeyi söylüyor. Kaldı ki kaç gündür bu insanlar gene sizi korumak için susan insanlar. Dolayısıyla konuştuklarına insan ister istemez inanıyor.
ya
Yani size hala saygısıyla susuyor, ediyor.
Habibe Hanım'ın Habibe Hanım'ın ben işine, bak işine diyorum. Bak işine, namusuna, bak bunlar benim için ön planda gelen en sevdiğim tarafıdır. Bak en sevdiğim tarafı bu tarafıdır yani. Habibe Hanım'ın sadık olması, Habibe Hanım'ın işine.
En sevdiğim tarafı diyorsunuz ama çocuklarınız beni de sevmedi, annemi de sevmedi, bizi de sevmedi hiçbir zaman. Siz sevdiğinizi hiçbir zaman en sevdiğim tarafı demek burada
Söyledi de, yüzümüze
Ya bu biliyor mu?
olmuyor ki.
Bir saniye bir saniye bu biliyor mu?
söyledi. Yüzümüze söyledi.
Bu kadın gittiği güne kadar,
Yüzünüze neyi söyledi?
Sevmediğini söyledi.
gittiği güne kadar diyorum ayrı duruyor diyor ya.
Senin doğurduğun çocuklarından dedi.
Yatakta Kur'an'ı yemin ediyorum, yemin ediyorum.
Bir dakika susun, bir dakika ne dedi?
Söyledi, yüzümüze de söyledi.
Ne söyledi?
Annemizi e, şiddet gösterdiğinde e, karşısına geçtim.
Koruyoruz da şiddet
Bir bayan olarak, evladı olarak baba ne yapıyorsun, ne yapıyorsun baba dedim. Çünkü çocuklarımın gözü önünde anneme şiddet uyguladı. A- annesi de vardı.
Ne dedi orada? Ne yapıyorsun deyince?
söyle sevme konusu.
Şey artık dedim ki ne yapıyorsun baba dedim, ne yapıyorsun? Yani anneme çocuklarımın gözünün önünde ne yapıyorsun? Yani bu kadın ne yaptı sana dedim. Ne yaptı? Hiçbir şey.
Ne cevap verdi?
O gün kendisi e, ev onu sevmediğini, bizleri de sevmediğini, ne böyle o gün hakaretlerin babını yaptı bize.
Evlatlarının dedi ya.
Yüzüme yaptın baba.
Ya sana sana ayrı bir defter açacağım.
Yapmadım baba. Amasya'dan gelirken A, aç babacığım.
Sana sana bir ayrı defter açacağım. Bak ayrı bir defter açacağım.
Hı, aç.
Bu çocuğum benim, bu çocuğum ilkokuldayken dün diyor ya başım ağrıyor, başım bilmem ne yapıyor, saçlarım falan. Bu çocuğum benim ilkokuldayken, ilkokuldayken hastaneye getirdiğimizde buna Behçet çıktı. Behçet hastalığı çıktı. Tespit edildi. Ben bu çocuğu sabahleyin saat üç buçukta yola çıkıp Ok Meydanı hastaneye taşıyan bir insanım.
Ya sen babasın.
E taşıyacağım
Bak arabam
E
baba.
yok, bir şeyim yok. O
E,
babasınız tabii ki
günden beri hasta.
ebeveynsin,
O günden beri
taşıyacaksın ya.
babamsın, taşıyacak.
hasta. Bak o
Ya baba de,
Yani baba, bir
günden beri hasta. Buna gösterdim.
baba demek bu demek zaten.
baba anne ne yapar?
Evet, evet görevim. Evet görevim.
E niye o zaman lütuf gibi anlatıyorsunuz?
Bunu nasıl söylüyor? Bunu nasıl yap?
E söylüyor. Beni sevmiyor diyor ha.
Ablacığım yaslan.
Canım bir
Sevmiyor diyor.
Sakin.
şey tam söyleyeceğim.
Yaslan.
Sevmiyor diyor.
Üzülme anneciğim.
Onun sevgisi bende çok büyük.
Ya sevdiğin,
Yaslan anneciğim.
Bak onun sevgisi bende çok büyük.
sevdiğiniz için mi dövdü? Onun için mi dövdü?
Anlamak istemiyor.
Ha ha. Çok se
Saçlarını yoldu.
Onun sevgisi bende bambaşka. Beni sevgimi içinde taşıdı.
Ya sevgini sevdiğinize böyle yapıyorsanız sevmediğinize ne
sevgi o mu oluyor baba? Sevgi
Yok yapmıyorum bir şey ya.
yapıyorsunuz? Ben merak ettim hakikaten.
Yapmıyorum.
yapmadı, hiç yapmadı.
Ya siz şiddet, bir dakika
Dövdü diye yalan söylüyor ya.
Ece Hanım,
gözü burada, bir dakika Habibe teyzeciğim. Şiddet uyguladı mı size babanız?
Uyguladı.
Ha işte.
Benim çocuklarımın önünde uyguladı. Annesi arabada. Bakın onun, yani birebir diyorum artık çocuklarımın gözü önünde. Anneme arabada Amasra'dan geliyoruz. Düşünün şeydeyiz, O G S e, arabaya takılan hani O G S var ya, düşmüş. Normalde kendisinin arabası. Onun kendisinin takması lazım. Bir anda anneme veriyor O G S şeysini, elinde tut diyor, göster diyor bu şekilde. Annem zaten bir anda verdi, şaşırdı kadıncağız. Çünkü başka bir şeyle ilgileniyordu o anda. Torunlarına bir şeyler vermeye çalışıyor. Annem anlamadı. E, tabii e, gösteremeyince O G S şeysini, ya ceza kaç para gelebilir O G S'den? Geçse bile kaç para gelebilir? Ece Hanımcığım kaç para gelebilir?
Sonradan da telafisi varsa.
Anneme arabada bu şekilde, yemin ediyorum çocuklarımın gözü önünde annesi vardı.
Zaten telafi. Ablacığım sakin ol.
Annesi vardı.
Sakin.
Çocuklarımın gözü önünde ben yani beni var ya böyle tutuyorlar.
Canım. Sakin olur musun ya?
Ben çocuklarım böyle, annesi beni tutuyor bu şekilde. Tuzla'ya geldik, böyle nefes almaya çalışıyorum.
Rahat bırakın konuşsun ya.
Sakin ol.
Rahat bıraksın.
Ya düşünün artık
Rahatsız olsun.
Rahat bırakın. Onun
çocuklarımın gözü
Rahatsız.
için geldi.
önünde biz yaşadık.
Rahatsız.
Evlatlarımı, kendi evlatlarımı anneme bıraktığım, bırakıyordum. Hani ara sıra böyle torunlarıyla vakit geçirdiği zaman hani işim oluyordu e, o ara. Kızım e, o zaman sekiz dokuz yaşlarında büyük kızım. Anne e, dedi bir daha bi, beni dedi ve kardeşimi o zaman bırakma dedi dedemlere. Dedi. Hayır bırakma derken bırak ama sen de gel. Hani biz orada yalnız kalmayalım.
Yalnız bırakma. Niye diyor bunu?
Yalnız kalmayalım dedi.
Niye böyle diyor?
Ha, ben de işte anne olarak bir anda dedim ne oldu kızım dedim. Söylemedi bana. İnanın ki söylemedi. Ev, o gece artık düşün düşün niye böyle yaptı? Hiç aklıma başka, aklıma anne olarak o kadar farklı şeyler geliyor ki. Hani babam diyorum yapmaz. Hani bir şey hani çocuğuma vurmaz. Çünkü olsa söyler diyorum. Hani farz et. Ama o torunlarına, torunlarını çok seviyor.
onların yanında
Torunlarına çok düşkün.
Ece Hanım, masada
Evet.
Öyle bir şeysi yok. Bir dakika anneciğim lütfen.
oturduğum zaman kızım hastası.
Anneciğim.
Hı.
Anne.
Sofrada oturduğum zaman torunlarımla ay şunu koymadın, torunlarım
Konuyu dağıtmayalım anne.
Anneciğim.
dağıtmıyoruz. Ee, torunlarımla oturduğum zaman işte torunlarım ay şunu götürmedim işte bana hakaret yapıyor. Torunlarım da zoruna gidiyordu.
Çocuklara da buna şahit oluyor o yüzden.
Anlatabildim mi?
Hayır o değil.
Torunlarımın da zoruna gidiyordu bu.
O değil. E, onu demek istemedim. O şimdi başka bir şey söylüyor. Kızım İki gün sonra çocuğu sıkıştırarak annem ne oldu, niye gitmek istiyorum? Ben şimdi denemek için çocuğumu seni dedim bırakacağım.
Sıkıştırdınız, sordunuz, tamam.
Ee, evet tamam.
Niye gitmek istemiyormuş?
Şey, anneannesi yemin ettiriyor. Yemin ettiriyor çocuğuma.
Ne diye?
Ee, şey çocuğumun gözü önünde e, babam anneme şiddet uyguluyor. Çocuğum gözünün önünde gördüğü için.